Mekanın sahibi.
Tam mekan sahibi aynı.
Sevdiriyor mu kendini? Şu an için <laughs> modunda sevdiriyor. Çok güzel bir manzarası var. Burası kardeşimin evi. Bayağı böyle en çok gittiğim iskele de burası. Kesinlikle çok güzel bir yer. Şu gördüğünüz dağ, şurası Alanya Kalesi. Ben buralara kadar bisikletle gidiyorum. Şu gördüğünüz dağın eteklerine. Şurası yol boyu bisiklet yolu. Şu manzara favori manzaram gerçekten. İnanılmaz güzel. Oraya kadar ben bisikletle gidiyorum. 11 kilometre. Zaten kulaklığı takıp müzik dinlemeye başladığım zaman vakit nasıl geçiyor anlamıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki gelmişsiniz. Yaklaşık olarak bir saat falan bisiklet sürmüş oluyorum. Bu da benim için güzel bir spor oluyor. Şu güzel manzarayı arkama alıp size makyaj yapmak istedim. Daha doğrusu hem bir sohbet hem de makyaj videosu olsun istedim. O yüzden şu an sizlere aslında bir nevi tatil alışverişim, tatil vlogum ve tatil makyajım diye üçünü aynı anda çıkarabileceğim bir video yapmak istedim. Tatile geldiğim Alanya'dayım. Burada aşırı sıcak bir hava var. Ben hala üzerimi değiştirmedim. Birazdan dışarı çıkacaktım. O yüzden makyaj yapmak istedim. Aynı zamanda hem makyajımdan hem ay sıcakta ne kadar nasıl makyaj yapacağım? Aynı zamanda da tatil süresinde aldığım, alışveriş yaptığım şeylerden ve tatilimle ilgili ufacık bilgiler vereceğim size. Öncelikle nasıl bu kadar güzel bronzlaştığımdan bahsedeyim isterseniz. Havuç yağı. Böyle vazelin şeklinde kaplarda satılan bir havuç yağı buldum. Onu aldım ve sadece onu sürüyorum. Ancak ben çok çabuk kararan ve çok çabuk bronzlaşan birisi olduğum için 30 faktör korunması olan bir güneş kremi kullanıyorum. Hatta onları da getireyim. Yüzüm için ve vücudum için güneş öncesi ve sonrası Avon kullanıyorum. Bu yüzüme kullandığım 50 faktörlü. Çok harika bir krem ve cildinizi çok güzel koruyor. Zaten yüksek koruma faktörlü almamın sebebi yüzümün bir anda kararmaması. Çünkü dediğim gibi çok hızlı yandığım için ben çok hızlı bronzlaştığım için. Yani şu an burada size bu videoyu yaptıktan sonra bile şöyle bir before after yapsam aradaki farkı gerçekten görürsünüz. O kadar fark ediyor bende. Çok çabuk yanıyorum. Vücut için ise yine Avon'un şu şekilde 30 koruma faktörlü bir ürününü kullanıyorum. Bunu kullandıktan sonra üzerine bu şekilde bir havuç yağı sürüyorum. Vazelin kıvamında. Daha sonrasında ise yine eve geldiğimde de Avon'un şu şekilde, bunu bilmiyordum. Bunu Gülşen söyledi bana. Böyle bir güneş sonrası kremi varmış. Bunu kullanıyorum.
Çok ses yaptım. Burada yaptığım alışverişlerimden de size hızlıca bahsetmek istiyorum. Çok fazla bir şey almadım aslında. Garnier'in şu şekilde bir ürününü buldum. Ucunda şöyle bir fırçası var. Böyle pıçık diye buraya sıktığınız zaman içerisinden ürün çıkıyor ve köpürüyor, yüzünüzü temizliyorsunuz. Ama çok memnun kaldım. Güzel bir fırçası var. Böyle kullandıktan sonra fırçasını da başlığını temizlerseniz haddinden fazla hijyen sağlayacağınızı düşünüyorum. Güzel bir ürün. Çok memnun kaldım ben. Makyaj temizlemek için ise şu şekilde bir makyaj temizleme suyu aldım. Bu da gül suyu içerikli. Aynı zamanda şu taraklardan çok methediyorlardı. Eclipse bu tarakların aynısından çıkarmış. Çok cüzi bir fiyata aldım. Gerçekten de tararken saçlarınızı yıpratmıyor. Taraması gerçekten çok güzelmiş. Ben bunu Şule Karaok'tan duymuştum. İnternette de baktım. Zaten fiyatları da herhalde ortalama bir çok astronomik değildi. 30-35 falandı. Eclipse bunu 15 liraya falan satıyor zannedersem. Gratis'ten aldım bunu. Ayrıca iki tane de maske aldım. Sanki bu nemsiz atmosferde yaşıyormuşum gibi iki tane nemlendirici aldım ama fiyatları uygun olduğu için aldım. Burada kullanmayı düşünmüyorum. Gelelim vakit geçirmelik eşyalarıma. Şu şekilde bir kitap aldım. Hayır Deme Sanatı. Güzel bir kitap. Gerçekten benim gibi hiçbir şeye, hiç kimseye hayır diyemeyen bir insansanız kesinlikle işinize yarayacak bir şey. Aynı zamanda bunu insanlara nasıl söyleyeceğim, nasıl söylerim diye düşünüyorsanız da onun için de size şu kitabı önerebilirim. Aristoteles'ten Retorik. Kitabın yazarı yok. Herhalde toplu bir yazar falan sanırım. Müthiş Psikoloji diye bir şey. İçerisinde kişi adı vesaire yoktu. <laughs> Olsaydı gidip elini öpecektim yani o derece. Size çok güzel hayır dedirten, kendinize farkına vardıran bir kitap. Tavsiye ederim, okuyun mutlaka. Her ikisi de çok güzel kitaplar. Ben çok memnun kaldım ama <laughs> araba geçerken sesimi duydunuz mu bilmiyorum. Şimdi size bir yaz makyajı yapacağım. Bu arada aldığım bir ürün de şu. Koton'un parfümü bu. Çok memnun kalmıştım bunun yeşilinden. Daha sonrasında evvelsi gün gittiğimde Koton 13 TL'ye indirmişti bu parfümleri. Ben de hemen çok hoşuma gitti. Zaten diğerini de kullanmayı çok sevdiğim için, severek kullandığım için bir de mavisini denemek istedim. İlk aldığım şişe boş şişeydi. Muhtemelen karışıklık oldu, bir şey oldu. Boş şişe gelmişti şansıma. Ertesi gün gittim değiştirdim. Öncelikle hızlı bir şekilde lenslerimi takacağım. Burada çok fazla gözlük kullanmak istemiyorum. Koyu renge dönmeye çalıştığım için <laughs> özene bezene boyattığım saçlarımın burada güneşi görünce açılması Aslında çok da böyle açılmadı. Güzel açıldı. Ama yine de <laughs> gönül isterdi ki hiç açılmasın. Videonun bundan sonrasını vaktinizi çok fazla almamak için hızlı bir şekilde geçeceğim makyaj yaptığım anı. Umarım yaptığım makyajı siz de çok beğenirsiniz. Çünkü ben uzun zamandır buraya geldiğimden bu yana çok fazla ağır makyaj yapmıyorum. Hatta hiç makyaj yapmıyorum. Çünkü dışarı çıkıyorum, denize giriyorum, geliyorum, duş alıyorum, yatıyorum. O yüzden ne cildime de çok fazla zarar vermek istiyorum makyaj yaparak. Gözeneklerimi tıkamak istiyorum böyle güzel havada güneş alırken. Ne de dışarı çıkmak istediğimde bakımsız olmamak için koyu makyaj, yoğun makyaj yapıyorum. Ben bunu yanlışlıkla aldım. Aslında ben bunu değil de renkli nemlendiricisini alacaktım. Ancak gerçekten çok güzelmiş. Ürün olarak çok memnun kaldım bundan. Bunu çok azıcık Avon'un bu 50 koruma faktörlü güneş kremiyle birlikte kullanıyorum. İkisini beraber kullandığımda güzel bir ışıltı sağlıyor çünkü. Fondötene de gerek kalmıyor. Hem cildimi güneşten korumuş oluyorum hem de hafif bir ışıltı vermiş oluyor. Bu markanın ürünlerini uzun zamandır kullanıyordum. Bunu bana gratis'te kasa arkası olarak vermişlerdi. Hiç kullanmadım ama yaz makyajı olarak gerçekten ilk tercihim olacağından hiç. Bu arada herhangi bir kapatıcı, gözaltı kapatıcısı vesaire bir şey kullanmıyorum. Ekstra bir şey kullanarak yüzümü kapatmayı istemiyorum açıkçası. Bir de burası zaten yeterince sıcak olduğu için gözaltı kapatıcısı çizgilerime dolacak ve çizgilere dolduktan sonra kötü bir görüntü sergileyebilir diye açıkçası kullanmayı tercih etmedim. Çok hafif bir pembelik vermek istiyorum. L'Oreal'in bu şekilde bir ürünü var. Rimel olarak ise çok uzun zamandır çok severek kullandığım Maybelline'in Lash Sensation rimelini kullanıyorum. Sadece iki kere şöyle hafif dokunsam yeterli. Zaten yaz makyajı olduğu için gelinin kız kardeşi gibi görünmek istemeyiz hiçbirimiz. Ah, kabardı. Çok hızlı ve pratik bir şekilde, evet. Çok hızlı ve pratik bir şekilde böyle bir makyaj yaptım.
Bu zaten yaz makyajı olduğu için çok hafif yapıyorum. Fondöten vesaire kullanmıyorum. Ancak L'Oreal'in şu şekilde bir ürünü vardı biliyorsunuz, Glow Cherry. Bunu güneş kremiyle, Avon'un şu 50 faktörlü güneş kremiyle kullanıp geriye kalan her yeri sadece tek bir allıkla bile renklendirmek yeterli oluyor. Sadece birazcık daha yanık olduğu için cildim şu şekilde Benefit'in bir ürünü vardı. Bunu kullanıyorum. Çok güzel bir bronzer. Bu kadar. Başka bir şey de yapmıyorum. Dışarı çıkıyorum. Tatildeyken size farklı videolar da çekmemi ister misiniz? Aşağıya yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çekmemi istediğiniz videoları da yazarsanız çok sevinirim. Size bir tane Alanya'yı gezdiren bir vlog çekmek istiyorum. Ama bunun için Alanya'da gerçekten çok güzel yerleri bilen bir arkadaşımla beraber sizi gezdirmek istiyorum. Sizlerle bu videomda paylaşacaklarım bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.